Geçen hafta burada kalmıştık. Ben anlatırken sizler de not tutarsanız sevinirim. Sağlık psikolojisi, sağlığın geliştirilmesi ve sürdürülmesinin yanı sıra hastalıktan korunmayı, sağlık ve hastalığın nedenlerini, tanısal ilişkilerini ortaya çıkartılmasını, sağlık hizmetlerinin geliştirilmesini, sağlık politikalarının biçimlendirmesini konu alır. Şu şekilde arkadaşlar, biz hastaneye gittiğimizde, başvurduğumuzda gittiğimiz poliklinikte şikayetlerimizi, rahatsızlığımızı anlatıyoruz. Ve bize doktor hemşireler tanı koyuyorlar. Tanıya göre bir tedavi süresi başlıyor. Hastanede ister yatış, ister evde tedavi. Bu şekilde bir süreç ilerliyor değil mi? Arkadaşlar bu sağlık psikolojisinin alanlarından bir tanedir. Sağlık psikolojisinin alanı doktor ve hemşirenin tanı koyma süresini, hastanenin hastalığın nedenlerini, tanısal ilişkilerini, sağlık hizmetlerinin sürdürülmesi için kaynaklıdır. Sizin hastaneye yattığınız süre zarfı zaten sağlık hizmetlerinin geliştirilmesiyle bağdaşır. Hastanede uygulanan tedavi, hastanede kaldığınız sürede geçirilen zaman, uygulanan ilaçlar, bunlar hep sağlık psikolojisinin alanlarındandır. Sağlık politikalarının biçimlendirmesini de kapsar. Arkadaşlar sağlık politikası biz hastalara göre, siz hastalara göre değerlendirilir. Sizin hastanede yatış nedeniniz, uygulanan tedavi, size hastane süresinde nasıl bir tedavi, bakım hizmeti veriliyor, bunları kapsar. Bu bizim psikoloji alanımızla ilgilidir. Geçemedim, özür dilerim. <laughs> Kağıtlar biraz fazla. Günümüzde ise sağlık psikolojisi 4 farklı alanda gelişmiştir. Bu alanlar şunlardır. Klinik sağlık psikolojisi. Ben bizim için önemli olan iki taneyi arkadaşlar söyleyeceğim. Diğer geriye kalan iki tanesi çok ayrıntı detay bilmenize gerek yok. Bu iki tane bizim için önemli. Klinik sağlık psikolojisi fiziksel hastalıklar ve organ kayıplarında danışmanlık ve tedavi girişimlerinin etkinliğini arttırmayı hedefler. Şu şekilde klinik sağlık psikolojisi zaten sizin rutin olarak gittiğiniz hastanede poliklinikteki aslında sağlık psikolojisi. Sizin beden bütünlüğünüzle ilgileniyorlar değil mi? Herhangi bir işlem, cerrahi işlem görecek misiniz? Ya da herhangi bir daha önce cerrahi işlem gördüğünüzde bir organ, uzuv kaybınız var mı? Varsa bunlar neler? Bu dönemdeki sorunlardan bahsediyorlar. Toplum sağlığı psikolojisi ise arkadaşlar topluma dayalı toplum araştırmaları ve bireyin güçlendirilmesiyle ilgili çalışmaları yapar. Yani şu şekilde toplum zaten sağlığı oluşturur biliyorsunuz. Toplum sağlık politikasını belirler. Az önce de dediğim gibi sizin hastaneye gittiğiniz zaman yattığınız süre zarfı, kullandığınız tedaviler, ilaçlar, bunlar hepsi sağlık politikasını oluşturur. Toplum sağlığı psikolojisi ise sağlık politikalarının temelini oluşturur ve daha güçlü, sağlıklı bir toplum çalışması arz eder.
Kuramlar açısından sağlık davranışları. Kuram neymiş? Önce ona bir bakalım. Çünkü burada birçok kuram göreceğiz. Önce kuramın tanımına bakalım. Ondan sonra devam edelim. Kuram herhangi bir olayı, vakayı, görüntüyü açıklamak için kullanılan düşünce sistemidir. Ayrıca bir kuram açıklanabilir genel bağımsız ilkelere dayanmaktadır. Davranış bozuklukları yalnız psikiyatri kliniklerinde gözlemlenmez. Fiziksel sağlığın bozulması da psikolojik nedenlerle ilişkili olabilmektedir. Fiziksel bozukluklarda psikolojik bozukluklar da eşlik eder. Şimdi arkadaşlar kuram biz ilk psikoloji dersine giriş yaptığımızda görmüştük. Birçok kuramcımız vardı. Bilişsel yaklaşım, gözlemcil yaklaşım, biyoniziv yaklaşım diye. Onlarda neydi? Bir vaka vardı. Vakaya göre yorumluyorlardı. Bir sürü farklı kuramcı bir vaka üzerinden vakayı yorumlayıp anlatıyorlardı. Vakaya göre kuramlarını belirliyorlardı kısacası. Daha sonra bu davranış bozuklukları arkadaşlar yalnız psikiyatri kliniklerinde gözlemlenmez. Doğru. Çünkü sizin fiziksel sağlığınızın bozulması da bir bozukluktur. Psikoloji bozukluğudur. Şu şekilde amputasyon örneğini vermiştik geçen derste, hatırlayın. Diyaliz amputasyon örneklerini vermiştik. Fiziksel sağlıkları bozuldukları için bu insanların zaten sağlık psikolojisi de bozuluyor ve buna davranış bozukluğu da eklenebiliyor. Anksiyete, herhangi bir daha sonra konuşma bozukluğu, el ayaklarda titreme dediğimiz Parkinson. Davranışsal alışkanlıkların aşırı yeme, sigara, alkol kullanımı fiziksel hastalık riskini arttırdığı da kabul edilmektedir. Evet, bu dönemde atıyorum hastaya sigara içmemesi gerektiğini söylüyoruz. Ama alışkanlığı olduğu için sigara, alkol kullanım tüketimi oluyor ve bu onun hastalık riskini arttırıyor. Veya obezite olacak hasta, obezite olan bir hastaya mide ameliyatı gerçekleşecek. Belli bir kiloya düşmesi gerekiyor mide ameliyatlarında. Ondan sonra mide ameliyatı olup kelepçe takılabilir ve biz o dönem hastaya aşırı yemeden uzak durmasını, gece işte yemelerini kesmesini söylüyoruz. Ama bu onun davranışsal alışkanlığı olduğu için, aşırı yediği için bu bizim fiziksel hastalık riskini yine arttırıyor. Kuramlar üçe ayrılır. Yükleme kuramı. Heider arkadaşlar, Fritz Heider bizim ilk psikologlarımızdandır, ilk kuramcılarımızdandır. Bakalım Heider bize ne anlatmak istemiş? Bu kuramın kavramlarını ortaya koyan ilk psikologlardandır. İnsanların davranışlarının ve olayların sebeplerini açıklama işlemini gerçekleştirirken kullandıkları modellerle ilgilenen sosyal psikolojinin önemini anlatır.
Heider'e göre bütün insanlarda iki temel güdü vardır. Bunlar içinde bulunduğumuz çevreyi tutarlı bir şekilde anlama, çevremizi kontrol etme ihtiyacıdır. Şu şekilde arkadaşlar, içinde bulunduğumuz çevreyi tutarlı bir şekilde anlama, sizi uzay boşluğundan alıp dünyaya bıraktıklarında şöyle düşünün. Daha önce sürekli uzayda yaşıyordunuz, bir anda dünyaya bırakıldınız. Önce bir algılama olayına girersiniz. Neredeyim, ne yapıyorum, kiminleyim? Önce bir çevreyi gözlemlersiniz. İçinde bulunduğunuz dünya nasıl bir yer onu algılarsınız. Neler yapılıyor, kimler nasıl yaşıyor, topluluklar nasıl kurulmuş bir algılama sergilersiniz. Ondan sonra bulunduğunuz çevreye göre kontrol etme ihtiyacı duyarsınız. Kendinizi, çevreyi, toplumu, neredeyim, ne yapıyorum, nasıl devam edeceğim şeklinde. Bu ihtiyaçlardan dolayı insanlar başkalarının nasıl davranacaklarına yönelik önceden tahminlerde bulunmak isterler. Bununla birlikte beklenmeyen bir davranışla karşılaşıldığında nedensellik ön plana çıkar. Olumsuz yaşantılar daha fazla önceden kestirilebilirlik gerektirir. Öğrenilmiş çaresizlik kuramı, davranış ile sonucu arasında bağlantı olmadığının öğrenilmesi güdüsel, bilişsel ve duysal alanlarda bozukluklar ortaya çıkarır. Öğrenilmiş çaresizlik organizmanın göstermiş olduğu tepkilerin sonucuna ulaşmaması durumunda sonucu değiştiremeyeceğine karşı oluşan bir inançtır. Birey davranışlarıyla ortaya çıkan olumlu ve olumsuz sonuçları değerlendirmekte güçlükler yaşar. Sonucu kontrol etmedeki olası seçenekleri değerlendiremez. Bunun sonucunda bireyin düşünsel sürecinde bir tıkanıklık oluşur. Örseleyici bir olayla karşı karşıya kalan bir insan bu olayı davranışlarıyla kontrol edemiyorsa kontrol etme çabalarını yerine belirgin bir çöküntü duygusuna bırakır. Bu durumun uzun süre devam etmesinde ise genel bir çökkünlük, depresyondan söz edilir. Şimdi öğrenilmiş çaresizliği arkadaşlar tanımını anlattık. Aşağıda bir kanser örneklendirmesi var. Ondan önce ben size kısaca şöyle bir örneklendirme vereyim. Seginvent bir gün pireleri alıp bir kavanoza koyuyor. İlk başta kapağını açık bırakıyor. Pireler zıplayabildikleri kadar zıplıyorlar, zıplıyorlar, zıplıyorlar. Daha sonra ikinci gün tekrar açıyor, üçüncü gün tekrar açıyor. Dördüncü günü kapağın kapısını kapatıyor. Pardon, kavanozun kapağını kapatıyor. Kavanozun kapısı olmaz.
Kavanozun kapağını kapatıyor. Pireler bu defa zıplamaya başlıyor. Zıpladıkça çarpıp geri düşüyorlar, çarpıp geri düşüyorlar. Birkaç gün bu şekilde devam ediyor ve üçüncü günün sonunda kapağı açıldıkları zaman pireler zıplamıyor. Çünkü daha fazla zıplama, hani zıplayacaklarına olan inançlarını yitirmişlerdir. Bu artık öğrenilmiş çaresizliktir. Bir de bakalım kanser örneğimiz var. Neymiş? Çocuğu lösemi olmuş bir baba bütün çabalarına rağmen çocuğunu iyileştirmeyi başaramamıştır. Artık yapabileceği bir şey olmadığına inanmamaktadır. Böyle bir durumda babanın çocuğunu iyileştirmek için gösterdiği çaba belli bir süre sonra azalmaya başlayacak ve baba çaresizlik davranışı göstermeye başlayacaktır. Bu durumu evrensel çaresizlik olarak tanımlamışlardır. Biraz üzücü bir <laughs> örnek, can sıkıcı, moral bozucu bir örnek ama maalesef bu şekilde insanlar öğrenilmiş çaresizliği öğrenmek durumunda kalıyorlar. Sağlık psikolojisinin alanları bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki konumuzda görüşmek üzere. Notlarınızı çıkarıp bana atarsanız sevinirim. İyi dersler.